Hira.
Efendim?
Bak sana ne getirdim.
Aa,
Sen ne oynuyorsun?
Sky Teacher.
Scary Teacher mı? Ben sana rengarenk jelibonlar getirdim. Şimdi bir tadım testi yapalım mı? Hangi renk daha güzel? Bakalım mı bir? Hadi bakalım. Hangisini şöyle çekeyim sana? Hangi rengi yemek istiyorsun önce? Kırmızı mı? Hadi bakalım. Başla o zaman.
Aa, anne yanıyorum, bana ne oldu böyle?
Hira inanamazsın, ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Kırmızı acı bibere dönüştün sen. Acı mı? Böyle dilini falan çıkarmışsın.
Acı.
Çok mu acı? Yanıyor musun? Eyvah, ne yapacağız Hira? Biber oldun kızım sen. Yanıyor musun? Eyvah! Ne yapalım o zaman? Hemen başka bir renk al. Hangi renk yiyeceksin? Yeşil mi yiyorsun? Hadi bakalım, acaba ne olacaksın bu seferki sen? Aa Hira, sen neye dönüştün biliyor musun?
Neye?
İnanamazsın.
Anne bir şey kokuyor.
O kokan ne biliyor musun?
Ne?
Salatalık. Salatalık oldun sen, hem böyle ellerin ayakların da var. Güzel bir salatalığa dönüştün.
Ama seni hayır.
Böyle bırakayım mı seni? Kal böyle. Olmaz mı? Tatlı bir salatalık oldun. Hadi başka renk o zaman. Başka renk dene bakalım. Hadi tamam, hadi dene bakalım.
Anne ağzım sulandı.
Ağzın sulanır kızım çünkü sen limon oldun. Limon oldun sen, limon. Ay dile bak, dile bak. <laughs> Limona dönüştün sen Hira. Ya. Güzel bir limon oldun. Ekşi mi? Güzel mi tadı?
Anne çok
Kötü mü? <laughs> Limon oldun. Ekşi ekşi böyle. Ay ağzım sulandı. Ağzım sulandı. Yesem mi acaba seni?
Yeme.
Yiyeyim mi? Ha? Yiyeyim mi? Ağzım sulandı ama.
Hayır.
Yiyeceğim ya, yemek istiyorum ben seni. Yiyeyim mi?
O zaman ye.
Yiyeyim mi? Ham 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 ham. <laughs> Hiroş.
Hı.
Brokoli oldun anneciğim.
Anne ben buradakileri hiç sevmem.
Sevmezsin ama brokoli oldun gerçekten. Yani seni bir türlü eski haline çeviremiyoruz. Dönüp dolaşıp bir şeylere dönüşüyorsun sen ya. Nasıl olacak böyle, biz ne yapacağız?
Hı.
Bir tane daha yiyeceksin ama olmuyor kızım yani. Sürekli böyle dönüp dolaşıp aynı şeyler oluyoruz ya. Sebze, meyve değişik değişik, nasıl olacak?
Evet.
Şuna bak, brokoliye tam çorbalık oldun Hira. Akşama çorba mı pişirsem acaba seni? Ha? Ya da haşlayıp salatanı mı yapsam? Hangisini yapayım?
Asla.
Haşlayayım mı? <laughs> Tamam, haşlayacağım o zaman seni. Ye, ye, bir tane daha ye bakalım ya. Aa, yeter ama hadi normal haline gel artık sen ya. İnşallah bu sefer düzelirsin Hira. Kızım.
Efendim.
Lahana oldun.
Anne ben lahana sevmem. Ben eski halime dönmek istiyorum.
Ben de eski haline döndürmek istiyorum seni ama olmuyor kızım. Her yemende başka bir meyveye sebzeye dönüşüyorsun sen.
Bir tane daha deneyeyim belki gel abi.
Dene bakalım, hadi bir tane daha dene. Bu niye böyle oldu? Sürekli bir şeylere dönüşüp duruyorsun sen ya. Dene bakalım hangi renk alacaksın? Kırmızıyı mı alıyorsun? Hadi bakalım. Ah Hira.
Hı?
Tatlış bir çilek oldun ya sen. Güzel bir çilek oldun. Çileği de çok severdin zaten. Bence böyle kal. Olmaz mı?
Anne bence de ben yer.
<laughs> Bence de böyle kal. Çok tatlı bir çilek oldun. Ama ben dayanamam ki, yerim o zaman seni.
Ya.
Yiyeyim mi?
Hı?
Ay kıyamadım, yemeyeyim. Tatlı duruyorsun böyle. Başka hangi renk deneyeceksin? Hadi bir tane daha al bakalım. Hadi benim güzel çileğim. Hira inanamazsın.
Ne?
Vampire o dönüştün şimdi de, vampir oldun sen.
Anne ne diyorsun sen?
Vampir oldun diyorum kızım ya.
Anne! Ne yapacağız ama eski halime dönmem lazım.
Efendim. Eski haline dönemiyorsun işte ya. Sebze oldun, meyve oldun.
Bir tane daha yiyeyim.
Sebze oldun, meyve oldun. Bir sürü şeyler oldu. Şimdi vampire dönüştün. Dişlerine bakar mısın böyle sivri sivri? Kan emici gibi bir şey oldun sen böyle vampir. Ne olacak böyle?
Bilmiyorum.
Biz seni eski haline çevirmeye çalışırken şu başımıza gelene bakar mısın? Ay dişlere bak, dişlere. Ay Hira, korkunç görünüyorsun. Ne yapalım? Tek çözümü bir tane daha yemek. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. İnşallah düzelirsin bu sefer Hira ya.
İnşallah.
Kızım düzeldin sonunda. Nihayet kendine geldin. Ama ben ne yapacağım biliyor musun? Bu jelibonlara ben çok sinir oldum. Hemen yok edeceğim. Bana verir misin onu? Bana ver. Kızım bana ver. Hayır artık ben yemeni istemiyorum Hira. Verir misin bana? Hayır anneciğim. Kızım lütfen yemiyorsun artık. Tamam mı? Çünkü tuhaf tuhaf şeylere dönüştün. Bence bu jelibonlar sihirli.
Bence de vazgeçtim.
Bunları hemen yok etmemiz gerekiyor bence. Yeme, tamam mı? Ben şimdi bunu hemen götürüyorum. Ortadan kaybedeceğim ben bunları. Olmaz. Hayır, veremem, boşuna isteme Hira. Hayır. Hadi götürüyorum ben bunları, çöpe atacağım şimdi ben hepsini. Gelme.
Hepinize Ne arkadaşlar? Ne yapıyoruz anne?
Bugün gratisteyiz ve senin için bakım ürünleri alacağız kızım. Sepeti al anneciğim. Hadi başla bakalım, neler alacaksın? Aa, bak burada senin bölümler var. Şampuan. Ha. O ne?
Wow.
Saç spreyi.
Wow.
Kolonya.
Bu ne?
Vazelin. Tamam.
Başka sizde?
Onu ne yapacaksın? Gel. Daha güzel şeyler vardır. O ne? O ne?
Tamam.
Şampuan mıydı? Bence yeterli burası.
Başka? Bu da. Yani daha alalım.
<laughs> Doldurdun her şeyi. Gel bakalım. <clears throat> Yürü. Başka neler varmış bakalım. Gel şurada bak, yüz maskeleri var. Oradan maske alabilirsin.
Beğendim.
Hangisi bakayım? Bir bakayım. Biz de bakalım.
Böyle şeyler var.
Ne bu? He. Tamam. Onu da al.
Başka?
Bak. Burada. Geç bakalım. Heh.
Tamam.
Tamam. Onu da al. Oje diyordun sen, gel şuradan ojeye bakalım mı? Gel.
Hadi.
Gel gel gel. Şurada herhalde ojelere bakalım, gel. Hira orada değil. Burada buldum. Evet.
Bir de aç.
<clears throat> Aseton. Hı hı. Oje. Hayır, bir tane yeter. Kızım sen de hepsini birden topluyorsun ya. Oje, oje hangisini? Hangi renk seçeceksin? Bakayım mı? Bir göster ama, bir göster, göster. Sen göstermeden. Tatlıymış rengi.
Mesela hemen bunlar şeylere bakalım.
Orada hiç sana göre bir şey yok ki. Oralarda sana göre bir şey yok Hira. Sen onu ne yapacaksın? Olmaz olmaz. <laughs>
Şaka yaptım.
Şaka mı yaptın? Yürü bakalım başka. Sen şuna bir bakalım bir. Biz şuna. Oo Hira, Hira dur bir. Neler koymuşsun kızım ya. Doldurmuşsun.
Hı?
Burada sana göre bir şey. Ruj mu? Şunlar ruj. Bak bak bak, oradakiler ruj. Ama sana olmaz. Olmaz. Hayır gel. Yürü. Şöyle yürü bakalım. Hı, burada da durduk. Ne o? El kremi mi? Gösterir misin ama bize aldığını da bir göster.
Krebi. Bakın el krebi.
Ver bakayım.
Böyle el krebi al.
Tamam. Al bebeğim.
Çilekli işi de varmış. Ama
Diğer tarafa gidelim gel. Diğer taraflarda daha başka şeyler vardır. Oralara bakalım.
çocuklar için tırnak arıyorum ben.
Tırnak. Tırnak neredeydi?
Kalkmak şuradan.
Şu taraflarda olabilir. Sola dön.
Tamam.
Burada yani bence burada da sana göre bir şey yok. Tarak zaten şimdi aldık. Şu tarağını bir gösterelim mi? Hira çantandan çıkarır mısın? Tarağını.
Çok güzel tarak aldık.
Evet. Onu başka yerden aldık değil mi? Bir bakalım.
Buradan almadık. Yoksa.
Aç hadi aç. Aç da ver bakalım bana. Bakın böyle bir tarak.
Bence çok güzel.
Dur ama bir bakalım ya. Unicornlu.
Kapat.
Kapatalım mı? Sen alacak mısın başka bir şey? Hira bence yeterli kız. Bak orada şey var. Orada da var bir şeyler. Oralara da bak. Ha duş jeli annem bunlar. O ne?
Hadi tarak.
Yok ya ne yapacaksın onu?
Tarak deli oldu. Zaten olduğunu da bilmiyorsun.
Evet. Bak onu ne yapacaksın? Bir bakalım ona.
Bunu sana aldım.
Bana mı? <laughs> İyi hadi onu da koy bakalım. Hadi yeter Hiracığım. Hadi.
Kanalımıza abone olmayı, çiftine basmayı, like atmayı, hoşça kalın.
Arkadaşlarla vedalaşalım evet. Hoşçakalın.